Merhaba arkadaşlar, tekrardan buradayız. Telefonlarımızı çizdik. Ve ilk önce onunkini gösterelim.
Evet, şöyle.
Gördüğünüz gibi.
Evet.
Böyle.
iPhone 11 Pro Max'e benziyor.
Ve
Seninkinin neyi güzel olmamış? Bu aynı telefon değil miydi? İkisini aynı anda nasıl şarj taktın?
Ama bir önü bir arkası yapıldı şu an.
Evet. O yüzden zaten diyorum ya.
Hayır.
Tek olsaydı.
Bir önünde şarj şey. Hadi diyelim telefonu yüzüstü şarja taktı. Çizdi. Bir de diyelim sırt üstü şarja taktı.
O mantıklı olursa doğru. O mantık. Benimki şarj olmuş burada. Şarjı %100.
<laughs> Sıfır telefon. Bataryası eskimemiş.
Daha kutusundan çıkmamış. Daha kağıttan çıkmamış.
Aha.
Ya bence kaç puan verirsin buna?
10 üzerinden 6 veya 8.
8.
yaz.
Birisi söyle.
Yaz oraya.
8 mi?
Yok. Öyle yazılmaz. İsimlerinizi yazın bir siz üstüne. Sen Kayra Mert yaz, o da Ahmet Buğra yazsın. Telefonların üstüne.
Ben şöyle iki ismim olduğu için birine Kayra yazdım, birine Mert yazdım.
Çok.
<sighs> Onun da iki ismi olduğu için o da böyle yazdı. Evet.
Evet, tamam.
Bak mesela çevirin bana. Bak bu Ahmet Buğra'nın telefonu. Üstünde yazıyor. Yorumlarda yazarsınız Ahmet Buğra. Mesela diyelim kaç puan veriyorsanız 6 puan falan yazarsınız. İstiyorsanız. Siz verdiğiniz puanı yazın. Burada da Kayra Mert'inki var.
Ama yorumlar, bizim yorumlarımız kapalı.
Buna da yorumlarda yazın.
Olabilir belki, olmayabilir de bilmiyoruz.
Değil. Biz açık yapıyoruz ama YouTube bazen kendi kapatıyor. Ne oluyor biz de anlamıyoruz. Burada Kayra Mert yazıyor burada da. Buna da diyelim yorumlara yine yazın. Kayra Mert şu. Mesela diyelim 7-8. Onun gibi işte. Evet.
Bence benimki 10 puanlık veya 9 puanlık bir telefon.
Benimki de.
Yavaş yavaş videomuzu kapatalım. Son söylemek istediklerinizi alalım.
Benim bir şey yok ve ilk önce benim tek kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir de like atmayı unutmayın.
Sana geçelim.
Evet. Yani
Bir de daha bir şey söylemek istiyorum. Bir de siz bizim kanalımıza abone oldukça biz de sizin kanalınıza abone olup videolarınızı izleyeceğiz.
Aslında öyle bir video gelebilir. Bize abone olanların kanalını ve videolarını izleriz.
Abone olurken.
Bunu duyunca da bir video çekin. Videomuzu izliyorsanız şöyle şöyle.
Evet arkadaşlar, bizim de kanalımız var. Oraya da abone olursanız seviniriz. İsmi Kardeşler.
Koyabilirsek linkini koyarız. Ama bir Kardeşler diye bir YouTube kanalı daha var.
Evet. Onlar büyük bizden.
O değil.
Biz daha küçüğüz.
Onların 100.000 abonesi var. O değil. KB yazar logomuzda. O bizimki.
Evet.
O zaman bay bay.
Bir şey söylemek istiyorum. Söyleyebilir miyim?
Söyle.
Ben geçen kardeşler yazdım. Direkt çıkmadı YouTube'da. Beta balığı kardeşler yazdım.
Çıktı.
Çıktı. Yani kardeşler yazdığınızda çıkmazsa beta balığı kardeşler yazın. Zaten ilk videomuz olduğu için öyle geliyor.
Evet.
Ben de öbür videoda yorumları yazabilirsiniz. Çıkmıyor sizin şeyiniz falan diyebilirsiniz yorumlarda. O zaman ben araştıracağım. Ne yazarsak onu söyleriz. Onu ne yazarsak o çıkar diye yazarım ben. Ben video çekerken söylerim. Ve bugünlük bu kadar. Bu videoda bu kadar olsun.
Herkese bay bay.
Evet.
Bay bay.
Görüşmek üzere.
Bay bay.